Recep'in ilk günü Allah'ın sevabına heveslenerek oruç tutana vecebet lehül cennet. Cennet vacip oldu. Önümüzdeki pazartesi. Ve men sâme yevmen vesatî, tabi ilerisi devam ediyor. Onlar İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem: Savmu evveli yevmin Recep kefaret selâs sinin. Recep'in ilk gününün, yani pazartesi günü orucu geçe, geçmiş üç senenin günahlarını sildirir. Ve thâni kefaret seneteyn, ikinci gün salı günün orucu iki senelik kefaret etti beş. Ve thâlitü kefaret sene, üçüncü günün orucu. Bunlar bir, iki, üçe mahsus. Yani çarşambanın orucu da bir senelik, yani o ilk üç günde geçmiş altı senelik günahları sildiriyor. Sümme kulli yevmin şehrun. Sonra dördüncü günden itibaren dört, beş, altı her gün bir aylık kefaret. Yani ondan sonra kaç gün kalıyor? Diyelim yirmi yedi gün daha kalıyor. Veyahut da yirmi dokuz çekse yirmi altı kalacak. Ee, her günde bir aylık günah kefaret. Ama kafadan ilk gün üç senelik günah kefaret olacak. Yine ilk günle ilgili buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem: men sâme evvelen min Recep tebâdet anu cehennem bi kaderi mâ beynes semâi vel ard. Gökle yer arası beş yüz senelik mesafe, diğer hadislerde sarahaten ifade ediliyor. Recep'in ilk günü, pazartesi günü oruç tutandan cehennem gökle yer arası kadar uzaklaşıyor. Bu demektir ki mezarından çıktığı anda cehennemin gürlemesini bile duymayacak. Bu demektir ki cehennemin sesini duymayan cehenneme girmeyecek. Müjdeler böyle. Ama Allah tabi amellerimizi yapalım ama ümidimizi hakka tutalım. Çünkü amele güvenilmez, kabul olunmayız, reddolunuruz, son nefeste iman kurtaramayız. Tehlike büyük. Ama ameli kenara koymadan da ahirete gidilmez. Çünkü eli cebi boş gitmekten Allah cümlemizi muhafaza eylesin.